<laughs> Lan, <laughs> neye gülüyorsun durduk yere amına?
Eldivenin üstünde Never Give Up yazıyor, ona gülüyorum ya. Aa, takımda Türk var jungle. Aa.
Ananı avradı, kaç Türk var hem de. Ya.
Oo, top lane de Türk.
<laughs>
Oo, mid lane de Türk Türkiye. Bu adam da Türk.
Yok yok değil. Adam Smurf hatta büyük ihtimal.
Yo yo, bu adam kesin Türk. Abi 3 gündür Rell'le bir maç kaybetmedim. Boş yer ya Rell. Çok keyifsiz.
Rogu ne alayım ya?
Aa, ben Janna oynayacağım.
Yine Kate Can ama Caitlyn Morgana diyorduk.
Aha.
Gel gel.
Benim Janna oynayasım var ya.
Janna ne Rogu? Git ya. <laughs> Seri maçım diyorum, sen bana ne diyorsun?
Vallahi. Niye oğlum, troll değil ki, Janna iyi lan bakayım.
Hani Lissandra varken ne güzel işte. Ya da dur, ben Caitlyn'i aldım, sen duruma göre bak kanka.
İyi de. Oğlum Lissandra var da yani adam Morgana var, E'ye gelmiyor ki, erkenden basıyor, yemiyor amına koyayım. Gerçi adamın ultisini counterlıyoruz. CC'sini. Yine okey. Zilean oynar mısın rica etsem? Zilean. Donate atman lazım Zilean oynamam için. Durduk yere alıp oynanacak bir char değil o. Xerath, Ezreal. Bu Xerath mid ama galiba. Yo pardon lan, Lissandra var amına.
Bence
Tap. Bu ne oğlum?
Lissandra mid, try top, Xerath support, Ezreal bot, bot değil, Xerath yani.
Takılalım ya. Bakalım ne oluyor. Bir tur şu Morgana'yı bir oynayalım. Elim mahkum oldu. Lux iyi gibiydi evet.
O da şey.
Rek'Sai. Bir unlucky, bir şeyler unlucky oldu ya. Yere su döküldü amına koyayım. Bu ne oğlum, Lissandra support? <laughs>
Free matchup oldu bir anda.
Şükrü'yle fena aramız bozuk ya.
Pas vermiyorum sana.
Yo, ben ona vermiyorum.
<laughs> Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Geçen şey yaptı. Yüzüme yağ sürüyordum. Geldi ama kim mutfak diyorum, banyoda Hüseyin şey yaptı. Ne o?
Hadi ne?
Düşüncesizce atladı. Tabak vardı yanımda. Tabağı düşürdü, kırdı. Her yer yağ oldu. Bir delirdim. Ananı s**eyim. Camdan aşağı atacaktım hayvanı bak. O derece diyorum sana. Onun yerine odaya kilitledim. Evimi bir o yağma sildim, temizledim ortalığı. Cam parçalarını topladım. Ondan beri pas vermiyorum. Geceleri beraber uyurduk. Odaya almıyorum pezevengi. Kapı dışarı atıyorum, kapıyı kilitliyorum.
İyi yapıyorsun.
Yanıma geliyor, miyavlıyor. Havlıyorum hayvanı. Böyle olunca da diğer hayvanla yakınlaşıyorum. Salih'le yakınlaşıyoruz kanka. Kucağıma atlıyor, alıyorum aşağı atıyorum amına.
Hayır, Salih normalde yapmaz öyle şeyler pek.
İşte bu normal, ben şey diye düşünüyorum artık. Ben sürekli Şükrü'yle ilgilenince Salih kıskanıyor, tripleniyor, gelmiyor bir yerden sonra. Uzaktan izliyor. Şimdi Şükrü'ye trip atıyorum, Salih geliyor, anladın mı? Değişikler ya. Yaptığın kötü bir şey biliyorsun değil mi? Sen nereden biliyorsun? Kediye trip atılır mı? İstediğimi yaparım oğlum. Hayvan şey anlamıyor ki kanka. 2 dakika sonra onu...
Baba oğlu ilişkisi.
Hayır, 2 dakika sonra unutuyor ki her şeyi hayvan. Hafızası direkt 2 dakikada bir resetleniyor hayvanın. Depresyona giriyor onlar. Ama herkes veteriner chatte yine klasik. Evet evet, kesinlikle haklısınız. Çünkü depresyonda mısın?
<laughs> Evet.
Miyavlıyor kanka, evet diyor galiba. Aha. Aa.
Ah be yedi.
<laughs>
Au.
Hüseyin Q geliyor lan.
<laughs> Abi Lissandra çok güzel oynadı ya.
Ben dodge açacağım diye adama bir türlü atak yapamadım. İlk oyun ya, korkuyorum.
Abi bir tane kardeşim ciddi bir şey sormuştu ve ona bakacağım ya. Şurada pushlayalım, base'e basayım ben Hüseyin. 14 gün sonra askere gideceğim. Gerçek bir yerden işe çağırıyorlar. İşin süresi 3-4 yıl. Eğer gidersem askeri bedelli yapmam gerekecek. Bedeli şu an 55 bin. Yerden iş ne demek ya? Ha, bir yerden işe çağırıyorlar. 3-4 yıl. Abi ne kadar para kazandığına bağlı. Kazandığın para worth oluyorsa. Abi şunu bir dakika. Oğlum ne yapıyorum ben ya? Ne kadar para kazanacaksın? Bak sen geldiğinde çünkü 3-4 sene sonra bedelli kalkabilebilir yani, anladın mı o zaman? Ne olacağı hiç belli olmaz. Ya da ileride mesela sen geldiğinde 100 bin de olabilir. Ya da verip hiç gitmeme de olabilir. Herhangi bir şey olabilir kanka, bilemeyiz. Bu ülke yani çok değişik. Askerliğin yanıyor mu ki? Yanmaz ya bedelli. Ne yazmış tam olarak?
Alıyormuş
O işe girdiğin yerde iyi para kazanıyor musun yani? 6-7 bin civarı. Dolar mı? Yok, dolar olsa bize sormazdın muhtemelen.
TL de azmış gibime geldi.
Ay. 6-7 bin de az yani, evet. Aa çok. Kaç saniye lan bu adamı?
Salak bait için atacak ya bunu 15 saniye falan.
Ben bir ward atacağım Hüseyin şuraya.
2 ve 3 deriz ha şu an çok
Bizim jungle da burada ya. Ben ama istiyorum ki kulenin altına pushlayıp vuralım bunlara kulenin altında. Adam şuraya ward attı ha.
yapın.
Ah be. Aa bak şuna. At lan W bir tane bana. Ay benim yerim çok kötü kaldı ya. Helal oğlum ha. Aha. Dur dur Lee Sin.
Devam devam, ölecek bu da.
Asla. Aa! Aa ben senin yerinde olsam para biriktiririm. 3-4 sene gitmem askere. Duyuyor, hala burada mısın bilmiyorum ama. Giderim çalışırım. 3-4 sene olabildiğince az masraf yapıp kazandığım paranın olabildiğince hepsini biriktiririm. Koyayım. Ondan sonra parayı bir yere yatırıma basıp 6 ay askere giderim. Artık o zamana ne olur bilemiyorum ama. Bak şuna. Aa adam gördü ki lan. Aa piçe bak. Ya kısaca askere gitmezdim. Askere gitmek dışında ne gerekiyorsa yapardım yani. 50 bin lira verip bir ay askerlik yapmak da worth değil hiç. Onun yerine 6 ay git daha iyi. Hiç düzgün. Askerlik çok basit diyorlar yani artık. Korona morona yüzünden normal 6 ay askerlik yapan adam bile bedelli yapar gibi yapıyormuş.
Evet, benim bir arkadaşım gitti mesela bu geçen Şubat ayında, Ocak ayında.
Ay o ne lan? Önüne geçmeye çalışacağım Q'nun Hüseyin. O Q'yu kaçırdım ya, çok kötü oldu ya. Ama bu oyun oğlum 12. O ne lan, oyunun skoruna bak. <laughs> Bu oyun ne ara bu hale geldi lan, ben oyunu hiç bakmadım bile ama.
Ben 0-1-7 oynuyorum amına.
Ben 16 ay ne 12 ay yaptım, geldim 6 aya düştü yazıyor <laughs> geriye. O şey gibi kanka. Ben bakayım, biz ortaokuldayken lise 3 seneydi. Ben liseye geçeceğim sene 4 oldu ama. O tarz olmuş. Boş gibiydi ama öyle pek bir numarası yoktu lise 4'ün. Okula bile gitmiyordun zaten. Bir ay değil 2 hafta. 2 hafta aynen. <laughs>
20 gün ya, ne 2 haftası mı?
Ay, ay. İkiniz de yanlış biliyorsunuz moruk.
Lan nasıl? Yo 20 gün mü? O gün o civarda bir şey işte.
Sus amına koyayım. Sus lan, sus amına koyayım. Dayva geliyorlar ha Hüseyin, go go. Benim Zhonya'm var. Tanklarım ben kuleyi.
Adamlara yazık ama.
Hemen.
<laughs> 10 can.
Oğlum ananı sikeyim, minyonları ölüyorum lan. Abi bak oğlum, hala ulti tutuyor. Hala ulti tutuyor pezevenk ya. Lan zannediyorum ki adam ultiyi kapattı gitti kanka. Aha helal oğlum. Hıçkırık bir tane mid lane Xerath kill alacak diye.
<laughs>
<laughs>
İzledim mi? Lütfen izledim de.
Ya, İzledim de anlamadım ki ne olduğunu. Chat'e bakıyordum amına koyayım. Bir flash atıp adamı mı öldürttü?
<laughs>
Ne oldu orada?
İkisi de birbirine flash attı amına koyayım, yer değiştirdiler.
Hüseyin bak hele buraya.
Ne yapıyor lan bu yarak?
Ne yapıyorsun lan?
E salak. Rex'e arkadan haberin olsun.
Aha. Hüseyin buna bak.
Amına koyayım.
Şuna bak şuna.
Ezreal geldi.
Şuna vur bari lan.
Vuruyorum vuruyorum. Ona da vur. At oğlum. Vur. Ananı. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Ananı.
Abi ne olur ki a**ım, ölsen ne olur ya? Niye bu kadar tanksın lan sen? Siktiğim abi, adam iki tane armor girmiş Hüseyin'lerden galiba.
Hala sen de mi ölüyorsun?
Aha onu da öldür lan. Aha bir dakika dur bakayım, kaç tane adamı göremiyorum ki.
Tamam o da öldü, o da öldü.
Lan Ignite'ı dönüp Lissandra'ya atsaydım keşke. Hüseyin burada biri var ha.
Tamam ben wave'deyim.
Abi Xerath çok dangalak ya. Lan ne yapıyorsun amına koyayım? Hüseyin. Hüseyin abim. Önüme geç lan.
Gel önüne geçeyim.
Ha helal lan Hüseyin. Ulan ne dangalak adamlar ya. Bu Ezreal piçi niye bu kadar çok vuruyor ya? Peki.
Conqueror'ı var ya. Şey yaptıkça can.
Benim öyle bir tane kalkanım var sana, yokum ben lane'de. Anlamadım ben ne oldu. Lissandra piçinin ultisi var.
Bunun flash'ı mı var bilmiyorum. Ultisi vardı da flash'ı var mı? E atarsa aha.
Ananı s**eyim ya.
Çok salak ya.
Adam ölüyor işte. Yine de bir şekilde gelip ölmeyi başarıyor.
Flash atacak ha bu. Çok belli öyle koşuyor.
Dur dur E atsın da bir şeyler yapalım ya şununla bir deneyelim. <laughs>
Salak. <laughs>
Analiz bak işte. <laughs>
Ebenin götü kanka.
Ya aman olur X'e gelme la artık.
<laughs> Ya evet, iki gülüyorduk şurada amına.
Abi artık gelme la. Oğlum ben niye bu item alıyorum ya? Ay ananı s**eyim. Hüseyin ya.
Ay ananı.
Hüseyin ya. Hüseyin ya. Wow.
Malla bunlar.
Vallahi mal bunlar.
Kanka böyle kötü oynayan adamların ne yapacağını da kestiremiyorsun ya. Onu sevmiyorum ya. Aa, ne yapıyorsun lan? <laughs>
Başla. <laughs> Bir anda onları da.
Vur.
Adamlar hayattan, dünyadan bir haber.
Tutmuyor ki a**ayım.
Sana çökecekler.
Neye çöküyor a**ayım?
Sana.
Çökmedi, bir şey olmadı oğlum. Oo!
Ay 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 ay.
Yani adamlar bir tanesi kaçacakken ikisi beraber öldü dangalakların. Öyle olmuyor ama işte. Hüseyin kalkan yok ha, dikkat et.
Ananızın şeyi be kardeşim ya.
Abi bu ne minyonlar? Minyonlardan yürüyemiyoruz bile be.
Benimki sadece minyon olsa yine iyi ya. Her şeyden <laughs> kaçmaya çalışıyorum.
Adam almıyorlar işte.
Bunu almayalım bunu.
Alalım lan, niye almıyoruz ama koyayım.
La dakika 16 amına 17. Benim sonradan gördüm.
Oğlum ne yapıyorsun Lee Sin?
Fight mı atacaksınız hala, yeter be abi.
Ay adamlar eğlensin lan, baksana şunları.
Oğlum fedler zaten, takılsınlar. Ben base atıyorum, siz eğlenin. Ay oraya yürüyor ha.
Ulan bir tane kötüsün lan. <laughs> Deli oldum ya.
Yok burada salak.
Bu ne? Zhonya almaya gerek var mı? Yok ya galiba. Abi Xerath oyunda benden başkaları da var lan. Hani?
Oğlum kill mi alıyorsun lan lütfen lan.
Ne yapıyor lan bu? <laughs> Bir tane ona bir tane bana sallıyor adam ama da çok komedi ya herif.
Adam deli amına koyayım.
Ay. Aha yandı.
Ay. <laughs> Ay salak.
Ananı. Ya bak o kadar adamın arasından ben öldüm yine.
<laughs> Yine başardı ya, yaptı yapacağını.
<laughs> Ay. 135 kiloyum abi, tekte aldım diyor. Abi o kadar kiloyu almaya worth mü ya? Abi kilo almak alınır biliyor musun? Ben yemek yemeyi falan seviyorum yani çünkü. Bütün gün hard hurt hard hurt bir şeyler yiyebilirim yani böyle 2 saatte bir. Hiç sıkılmadan. Ama değer mi oğlum ya? Harbi değer mi acaba? Onun bir de vermesi var çünkü ileride. Abi bir tane çar bakayım. Ultiyi basıyor ölümsüz ya.
Yarım saat vuruyoruz adama.
İsterse 0-10 olsun lan. Aa, ooo, Lissandra.
Ay benim götü. Her şeyi dojladık. Bir tane yiyince patladık.
Yat aşağı şimdi. Bizde ne abi böyle emlemeler fena eğleniyorlar ha.
Evet evet. Skorlara baksana zaten.
2 saattir karşı base'deyiz amına. 16-0-12. Ha bu Türk. Aa bizimkiler Türk şu tabi jungle. Oğlum biz 4 Türk'le nasıl böyle ezdik daha adamları?
Evet, sana yemin ediyorum aynısını diyecektim az önce. 4 Türk normalde otoluğuz oluyordu.
Ha şu oyunu bitirseniz de çıkalım ya. Ya ne gerek var ki daha şey yapmaya? Çiğ köfte mi dürüm mü?
Ah, cici.
Nasıl çiğ köfte dürüm mü? Ha tavuk dürüm. Şu an için mi? Şu an. Şu an tavuk dürüm ya. Çiğ köfteyi akşam yersin moruk bence.
Ah, ya vurma artık bir şey amına koyacağım.
Ya oğlum sus, sana ne açık.
Ses geliyor.
Aa, mute'la o zaman. Allah, kapat yayını, s**tir git lan.
Lan yayından mı geliyor?
Adam hasta etme oğlum.
<laughs> Salak senden geliyor.
Sus. Ya abi.
<laughs> O ses lan.
Hayvan gibi bulk yapacaksın kanka. Götüm tereyağı gibi. Göbek amına koyayım. Memem göbeğime değecek, anladın mı kanka? Hayvan gibi kilo alacaksın. Var var imkanı. Ne yok yarram, sus, bilmiyorsun işte. 15 yaşında velet.
<laughs> Niye bu?
Ivzını sikerim senin ha. Kes lan. Götünü sikerler orada, çok korkarım.